Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft FTB Akademi'ye başlıyoruz. Bu videoda yanımda Efe var. Bir sonraki videolarda Furkan da olacak. Bu mod peki normalde Twitch'te canlı yayınlarda oynuyorum. Kesitlerini de YouTube'a atacağım. Gelen yorum ve beğenilere göre devamı gelebilir. Şimdi hemen geçelim. Hatta direkt giriş yapmayayım. Direkt şu an girdik abi YouTube videosuna.
ESC'nin altındaki tuşa basarak odun kır bak.
Ha, hepsi okey.
Bu her şeyde oluyor burada. Madende vesaire.
İyiymiş.
Bir de J'ye bas. Map açılıyor. Güzel bir alan seçelim.
Okey.
Oha.
Ben bayağı şey düşüyor orada, fidan düşüyor.
Malara gel. Şeker kamışlarını alalım. Güzel bir yere yerleşelim şimdilik. Buraya yapalım.
Şapkan çok iyiymiş ha.
H'ye bas. Bak orada şapka menüsü var.
Ha, ama bende yok.
Hayvanlardan diyor genellikle vesaire.
Anladım. Şeydeki şapkaya benziyor. Kedi vardı ya.
Düz bir alan hiç mi olmaz bu?
Harbi düz alan yok.
Bir tane bot yap bence, buradan gidelim.
Olabilir.
Bak şimdi bir tane daha görev yaptım. Onun ödülünü verecek bize. Onlar slime odası. Bir tane.
Aynen. Peki o ses ne? Saksafon çalan iskelet mi var?
Aynen.
Çok <laughs> iyiymiş.
Gidelim düz bir alana.
Şurası var ama bakayım.
Ada galiba bro. Yo. Ada mı?
Aa, düz bir yer var.
Gözükmüyor adam. Tamam, buraya yerleşelim bence. Bayağı düzlük alan falan var. Şunu alsana bak, gel bak. Al bunu. Sağ tıkla onu elindeki. Bak level'i veriyor.
Neyden düştü?
Hayvanlardan buraya mı yerleşsek? Ve burada maden var çok.
Aynen.
Ha bak gel birini öldür şunlardan, bak mesela bunu öldür. Onun üstüne tıklayıp don
Ha, anladım.
bas. Burayı düzleştirelim bence. Şu var bende bak, normal crafting table yaptıktan sonra bunu 4x4'e koyuyorsun.
Çalışma masası var mı sende? Direkt taş kazalım.
Bunu veriyor. Bir tane de yatak yapalım. Bir kişi yatınca sabah oluyor zaten.
Bayağı iyiymiş bu arada şu ESC'nin altına basarak kazmak.
O her şeyde çalıştığı için de bayağı iyi ya.
Bir de sen yaparken de ben görebiliyorum girdiğim zaman da çalışma masasına.
Evet.
Acaba çimende nasıl çalışıyor? O
Ev yapalım, sonra yavaştan başlarız gösteri yapmaya. Ben başladım temel atmaya.
koyma sesi iyiymiş bu arada. Tahta koyma sesi.
Bize kum lazım.
Ha, yok tamam kasayım.
Dur şimdi buraya claim atacağım.
De ha bunu yaptık. Ha, onu da yapmışım.
Ha, spagetti verdi.
Aynen. Ha, 64 tane bana şey verdi şundan level.
Ha, onları sağ tık yaparak kullan. Tamamdır, claim de at.
Claim şimdi ne işe yarıyor? Canavar falan.
Bizim evde canavar falan doğmayacak. Creeper işlemeyecek.
Altta üstte de şey olacağım.
Şuraları da mı cam koyacaksın?
Ha, o yüzden kapatmadım. Odun kasmak zaten kolay.
Aynen. İyiymiş o olay ama.
Bir tane şey yapacağız. O ağacı kendi kendine kırıp yapacak. Kırıp odununu bize verecek mesela.
İyiymiş. Şey olayı da güzel. Crafting table sandığın yanındayken direkt gösteriyor sandığın içinde ne var, oradan alıyorsun. Aa, ağaçlar iyiymiş soldaki.
Rengarenk kaç.
Buraya düşerler herhalde. O ne? Yengeç mi? Yengeç umarım ısırmıyordur beni. 3 zırh gösteriyor.
Yengeç ben ilk defa göreceğim şu an yengeç.
Aa, ısırıyor lan. Yarım kalp yok yok, saldım ben.
Nerede yengeç?
Gel bak burada. Yarım kalbimi götürdü ya. Ha, şapka. O tavuğu öldüreceğim.
Pas. Aa, yengeç mi vardı ya?
Ne veriyor acaba?
Kaçıyorlar bunlar.
Ha, bacağı falan veriyor.
Yeniyor mu?
Aynen, yenmiyor. Ha, bir tanesi yeniliyor.
O şapka mük.
Aa, düştü, slime düştü.
Ya bunlar slime vermiyor bir de.
Bana iki tane verdi direkt.
Bizim oraya çıkmamız lazım. Yok bir şey yapamaz.
Oha, o ne lan? Ha tamam, şeymiş. Ha, saksafon çalın. Saksafon mu çalacak buna? Oha, iyiymiş. Ama öldürme beni. Teşekkürler. Spagetti tek seferde bitmiyormuş. O ne lan öyle? O nasıl bir şapka? Çok iyi, kafamda roket var.
Hayda.
<laughs> Ama çok büyük duruyor. Bu nasıl peki?
O ne lan?
Kafasında slime bununla geldi. En iyisi bu. Ha, buğday yap. Aa, slime bot.
Şimdi onu gelince fall damage yok oluyor.
Güzelmiş.
Ve yaptım.
Aynen. Tamamlandı bende de.
Bak şimdi.
Şey ödülünü tamamladım. Buğday al oradan.
Hayvan çiftleştireceğim şimdi. Tamamdır. Görev bitti. Bak şimdi sana ödül olarak şey verecek.
Aa, aynen.
Random.
Domuz verdi.
Ha, koyun ver.
Buna kurt var elimde. Hem de hareket ediyor.
Ha. Ya bu şey farm yapıyor.
Lan iyiymiş. Ama salaga burayı.
6 alan için bunu buraya koymasaydın.
Aga öl. Ölmüyor. <laughs> Tamam, anladım.
Farmları falan hızlı büyütüyor.
İyiymiş.
Şuna bir baksana. Bu ne lan?
Ha, direkt aynasından koyuyor yana.
Bak bak. Bak.
Aynen.
J'den burayı işaretle bak.
Ev. Rengi de kırmızı. Kaydet. Kapat. Kapat.
Şimdi madene gitmemiz var mı ya?
Madene gidelim.
Maden yok ki burada.
Biz girelim. <laughs> Veyahut da
Vallahi. Madene gir. Aa, bak maden gördüm, gel gel.
Ama maden değilmiş ki.
<laughs> Bir yerden canavar sesi de geliyor. Ha bak burası. Oha.
Ben buradan gideyim, sen buradan git. Benim bu kısım bitti, ben sana doğru gel.
Gel, burası bayağı uzun.
Onun ödülü var bak. Stone Torch veriyor 64.
Hiç bakmadım ki uzun zamandır. Ha, basic'lerden de bir şey tamamlamışım. Tahta sandığı, demir sandığı yüksel. 64 tane torch. Burası da bitti. Şu beyaz şeyler çok bayağı iyi. Neyse.
Maden bitti o zaman. Başka bir tane bak.
Redstone bulun demişti ama.
Onun için derin madene girmemiz lazım.
O ne lan öyle, şapkaya bak.
Atlamayacaktın oraya. Örümcek. Ha, bize örümcek ipi lazım.
Aynen. Burada bayağı bir tane daha örümcek var da artık demir zırh falan yapalım. Bakayım başka örümcek nerede? O ne lan? Ölüyorsun ha.
Öldüm.
Evet ben de o server şu an gitti. Tam düzeldi. Senin burada mezarın var.
Sen evde mi oldun ya?
Ben ölmedim ki. Ama her an ölebilirim. Hatta şimdi. Çok iyi değiller. Şu yeri yapmak istiyorum. Şöyle yapsam mis.
Sen ne yapıyorsun?
Şu an evin zeminini düzeltiyorum. Yani marble bir işe yarıyor mu marble? Yo, dekorasyon için.
Evet. Ha.
Yetmedi zaten. Dur.
Maden buldum. Girelim mi istersen?
Girelim.
Burada marble falan var. Ne tarafa gideceksin sen?
Ben bu tarafa gideyim. Ha dur bakayım. Kazmam bir tane kalmış benim. Neyse ev yakın. Tamam bitti zaten burası. Fazladan var mı sende kazma?
Bakalım var.
Bir tane yeter. Burada maden var. Eğer orası devam etmiyorsa su sesi falan var. Orası devam ediyor mu?
Evet.
O zaman ben bir eve gidip hemen gelin. Geldim. Benim dediğin yere indim mi?
Sen dediğin yer.
Aynen.
Ha, diğer taraf ama.
Hı hı.
Derin mi orak?
Aynen. Büyük bayağı. Hem de bayağı.
Bitti bura.
Heh, orada delik var, oradan gel. Bulamadın mı?
Bulamadım ben seni. Ben diğer minik madendeydim.
Benim olduğum yere gelsene. Benim indiğim yere.
Map'ten bakıyorum şu an. Evet.
Ha buraya gel.
Gel.
Daha bunun arkası da var. Hem bu aşağısı var hem de şu taraf var. Bu tarafta bayağı bayağı büyük. Hop.
Nereye geldik ya?
Saksafoncu. Aa öldüm lan. Dur bakayım. Evden de doğmadım.
Nasıl öldün?
Orası bayağı büyük de yani. Ölüp evden doğmamam saçma.
Aşağı kısma doğru devam ediyor.
Aşırı saçma.
Burada aşağısı var bak.
Aynen biliyorum orayı. Bayağı büyük. Biraz malzeme toplayalım sonra girelim.
Buradan var ya, az önce 50 tane zombi geldi.
Çok fazla varlar ya. Ben acaba şey mi var? Bak oha zemini falan bayağı değişik lan.
Dur, bu örümcek ağlarından var ya, ne ip çıkar ha.
Ha, onlardan ip kaz. Bayağı değişik. Heh.
Ha, tamam, bura bitti. Burada başka bir şey yok.
Bakayım burası da böyle gidiyor. Burası bayağı gidiyor. Hani aşağıda lav falan. Oh, buraya fazla gitme. Aşağıda direkt lav var. İple sapan yapacaktık değil mi?
Aynen.
Ölme de. Şu evde doğma olayını bence yapmamız lazım ya.
Öleceğim.
Acaba şey mi yazıyoruz eve?
Öldüm.
Oğlum bak geldi gene ya. Birader. Bak zaten seni bu öldürmüş sanırım. Canı bayağı azdı.
İskelet aynen beni öldürdü.
Oğlum buranın aşağısı falan da var ya. O aşağıda ne var lan? Bir saniye. Umarım ben bakmak istemiyorum.
Çok Sen buradan nereye gittin ya?
Ben buradan <laughs> bir aşağı bakayım dedim bak. Tam senin ölünün altındayım. Ha sen ölünü aldın, okey. Ben o zaman
Ben başka bir yere doğru ilerliyorum.
tamamdır. Bir velet zombi sesi alıyorum. Ha altımdaymışsın lan direkt.
Lan lan yarım kalp. Bir tane daha geliyor. Gelmesin o bana. Ha. Ha vurma.
Lan sana vur.
Vurma.
Direkt zombi vurunca peki sana hasar vermesi. Sapan yapacağız zaten. Çanta. Çanta için
Sapan yapacağız, çanta yapacağız. Sonra biraz fırın falan yapacağız. Patatesleri ekeriz ya.
ektim de birkaç tane. Oğlum burada dolu burası ya. Abi öldüm ben de. Senin ölünün başındayım da. Yok yok. Oğlum bir de bunlar akıllı takip ediyorlar ya bildiğin.
Olmayacak yoksa böyle.
İskeletler. Hani diğerleri böyle değil de. Oğlum ben burada sıkıştım. Neyse sen gelince arkalarsın bunları. Canım da direkt dolmuyor.
Bizim kılıç yapmamız lazım güzel.
Ve zırh. Hani
Zırhı kapırdan yaparız ya.
gelme. Teşekkürler. Oha direkt HS atıyor lan. Doylayamadık. Ama öldü. Gene yukarıda iskelet sesi var ve benim gene canım yok. Geldin mi?
Ne taraftan gideceğim bilmiyorum.
Direkt aşağı in bence. Gerçi dur bakayım. Ha bak. Sana kazayım mı yol? Bakayım neredesin? Ha gelmişsin lan.
Önceki ölüme geldim.
Okey gelmişsin. Gel burada. Altta.
Alttan mı iniyordum?
Gel gel. O ha tamam.
Arkandayım.
Bence çıkalım.
Tamamdır.
<laughs> Yoksa çok ölürüz burada. Sapan yapalım. Şimdi çıkış. Tam buradan.
Sapan şöyle kendine fırlatıyorsun.
Kendimi fırlatıyorum. İyiymiş.
Aynen.
Direkt yukarı çıktım. Ezberledim ya. Artık 3-4 kere ölüp gelince.
Çözdük.
Neler yaptık? Bir maden bulduk. Aşırı derecede büyük.
Aynen. Gittik kaç kere öldük, bir 5 kere öldük.
Maden ezberledik yani hani.
Gel bak ne vereceğim sana bak. Sapan.
Nah sapan kendimi atacağım.
Bak şöyle.
Aa biliyorum bunu. Yere atıyorum.
Hop.
Oha çok iyi. Tamam ben böyle ilerlerim. Bu güzelmiş.
Bunda var ya biz maden falan arıyorduk.
Bu marble mesela aynı marble değil. Ama ikisi de marble.
Ters mi koydun acaba?
Yok, yanlarında şey var. Mesela bu 4825, diğerleri 6502 falan. Bu marble'ın mesela bir şey deneyeceğim. Marble. Aa bak ne oluyormuş. Al bakayım. Çok güzel. O zaman bunları kıracağım.
Bak şimdi envanteri aç.
Ne oldu? Açtım. O çok dolu.
Altta arama kısmı var. Oraya jetpack ya.
Jetpack. Tamam.
Boşluksuz. Bak gördün mü? Çok güzel backpack'ler var.
Güzelmiş.
Bunu onunla uçabiliyorsun. Ama böyle şey Creative'deki gibi.
Ama bayağı ileride sanırım. Anladım. Hah bak bu zemin bayağı güzelmiş. Şimdi koydum. Ha, direkt şöyle kırayım ya.
Şimdi backpack'i lan korktum ya.
Hah. <laughs> Şunları koy.
Şimdi backpack için deri lazım. Deri yok. Onu geç.
Deri. Aslında buğday falan var. İnek. Keşke inek yumurtası çıksa. Domuz çıktı bana.
Şimdi bonsai pot yapacağız.
Ha onu biliyorum. Aa gene diğer marble'dan lazım. 4825 olan.
Madende olacaktı da.
Aynen. Şimdi tekrar o madene gitmek. Gidelim aslında. Dur. Şunları bırak. Bayağı eşya var.
Şunu biliyor musun sen?
Uzaklaştım şu an. Neyi?
Dönüştürülmemiş odunu chest şeklinde koyarsan 4 tane oldu.
Oha! Bayağı uçtum. Buradan marble kasayım. Bayağı uçtum bu arada ya. Güzelmiş. Sapan da ayarlamak lazım bir de. 4800 değil mi bu bakayım? Aynen.
Yaptım bonsai potu.
Tamamdır.
Çat.
Ben de şu bakayım.
Görevin dolmuş olması lazım. O görevden şimdi sana şey verecek. Onu bana versene ben.
Okey. Marble.
Şimdi
Bonsai potu sana mı verim?
aynen.
Tamamdır. Zemini de hallettik.
Güzel oldu. Tavanı camla mı kapatsak?
Bence şimdilik tavan yapmayalım. Belki ikinci kat falan yaparız.
Tamam ben şimdi bonsai potları.
Potun altına mı koyuyorsun sandığı?
Aynen bak şimdi.
Büyüdüğü zaman direkt aşağı gidiyor. Bu büyümesini biliyorum da direkt kırılmasını güzel.
Aşağıya elma falan her şey gelecek.
Aynen şu an görev tamamlandı sanırım. Bu arada bana büyülü kitap vermiş. Tüy düşü 3. Şu görevden de.
Aa, bana da verdi.
Ha, tamam.
Görev.
Backpack'i tamam yaparız. Bu ne?
Onun için deri lazım.
Aa çubukla demir. Bunu yapabiliriz ama ödülü yok. Ama yapalım. Ne işe yarıyor mesela o? Çubukla demir olan.
Bilmem.
Deneyelim bakalım. Bir çubuk bir demir zaten.
Ben de onun bir altındakini yapam.
Şu şekilde sanırım.
Pusula işimize redstone lazım.
Aynen. Bakayım. Oldu. Ne işe yarıyormuş? Dışarıda.
Bir tane normal taş koy yere.
Ha. Ha, menü açılıyor. Bak al bir. Attım. Menü açılıyor büyük. Ha, bir şey oldu.
Bak. Normal tıklayınca oluyor bak. Bak.
Ha şekli bayağı iyiymiş. Versene bir. Acaba evin altındakiler değişiyor mu? Eğer değişiyorsa amele gibi uğraştım. <laughs> Bakalım. Değişiyor.
Değişmiyordur. Değişiyor mu? Ha?
Aynen. Ha ama eski haline geri gel.
Eski haline geri gelmiyor. <laughs> Neyse sandıkta bir tane. Dur sandıkta fazladan aynen.
Sandıkta olacaktı.
Eski haline gelmemesi kötüymüş. Neyse değişiklik. Sandıklar bayağı dolmuş. Şunları at, mantarı falan koy. Sonra düzenleriz zaten.
Şimdi
Büyülü kitabı da at. Şimdi yapacak ne var?
bu görev de oldu.
Backpack var.
Bu iki görev için deri eksik ve redstone lazım. Bunları geçelim.
Aynen.
Evet, sonra işlere başlayalım.
Bir sonraki bölümde şey de olur. Furkan da olur. Üçümüz oynarız.
Aynen.
O zaman YouTube'a veda edelim. Twitch'te devam edelim. Bana destek olmak için videoyu beğenip yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.